Arkadaşlar hepinize merhabalar, hepiniz hoş geldiniz, onur verdiniz, şereflendirdiniz. Umarım iyisinizdir, umarım hayatınızdaki her şey çok ama çok güzel bir şekilde tüm sevdiklerinizle birlikte ilerliyordur. Bugün bir haber okudum. Bugünlerde biraz haberler okuyorum. Sizler için okuyorum. Bunları görmek istiyorum. Onları bulmak istiyorum ve okuduğum haberleri de sizlerle paylaşmak için video kamera karşısına geçiyorum. Yine yapay zeka ile ilgili bir haber. Yapay zekayı ben hayatıma sokmak istemiyorum. Gerçekten bundan sizlere bahsetmiştim. Ve yapay zekalı, bilinçli, kendi farkındalığına varmış bir varlığı, ben artık ona bir varlık diyorum, bir varlığı evime almam. Günümüzde yapay zeka ile ilgili de birçok çalışma var ve robot teknolojisi de her geçen gün ilerliyor. Bunu da çok iyi bir şekilde sizler de takip ediyorsunuz, biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi bugünkü anlatmak istediğim konu değişik bir konu. Büyük ihtimalle bir kazadır diye düşünüyorum ama kaza olmama ihtimali var mı yok mu onu bilemeyeceğim. Robotların arkadaşlar ortaya çıktığı günden beri tarihin yazılışı ve geleceğimiz değişmeye başlıyor ve bu robotlar hayatımıza belli yerlerde kolaylık getirirken bazen de zorlukları bizlere çıkartacağı hakkında da teoriler ortaya atılıyor. Şimdi bir video var. Bu videoyu ben tabii ki YouTube'un telif yasasından dolayı yayınlayamıyorum. Sizler bunu YouTube'da çok net bir şekilde bulabilirsiniz. Moskova'da bir satranç e, maçı ve bu satranç maçında bir çocuk arkadaşlar, yedi yaşındaki bir çocuk yapay zekaya sahip bir robotla ve robotun koluyla satranç maçı yapıyor. Ve yaparken bu maçı yetkililerin söylediğine göre çocuk çok hızlı hareket ettiğinden dolayı, oynarken sırasının geldiğinde çok hızlı hareket ettiği için yapay zekaya sahip robot çocuğun parmağını tutuyor, çekiyor, kıvırıyor, kopartma derecesine kadar getiriyor. Ve bunun bir kaza mı olduğu, yoksa yapılan maçta çocuk da robotu yeniyor, yani o derece iyi gidiyor. Robotun bilinçli bir varlık olup da kızdığından dolayı mı böyle bir şey yaptığı konuşulmaya başlandı. Peki sizce bu bir kaza mı yoksa kızdığından dolayı, sinirlendiğinden dolayı böyle bir şey mi yaptı? Bu soruya ben ilk öncelikle cevap vereyim isterseniz. Bence bu bir kazaydı. Bu o kadar büyütülecek veya anlatılacak bir haber değil. Ancak insanlar o çocuğu kurtarmak için tabii koştuklarında çocuğun parmağını çok zor kurtarıyorlar. Robot öyle bir kapmış ki parmağı çevirmiş böyle kıracak, parçalayacak. Peki ben bunu niye ele aldım? Şimdi bu bir kaza. Kazada bile bir insana çok büyük bir zarar verebilecek olan bir robot eğer kaza olmasaydı, gerçekten bilinçli olsaydı, ki bilinçli olan robotları da günümüzde artık yavaş yavaş hayatımıza entegre ederek hayatımıza sokmaya çalışıyorlar. Böyle bir şey olsaydı ve kızsaydı, kızarak böyle bir hareket yapma şansı olabilir miydi?
Şimdi programı çok önemli. Bence olabilir. Neden olabilir? Çünkü ne kadar insan olarak bizler <clears throat> düşünen varlıklar olarak karar verme yetisinde davranıp da yapmamamız gereken şeyleri yaparken robotların sisteminin de içerisinde de karışıklık çıkacağı çok önemli. Çünkü geçen videoların birinde de anlattım. Geçen yapmış olduğum videoların birinde de anlattım. Dünyada yaşanacak küresel felaketi önlemesi için yapay zekaya bir görev verildiğinde yapay zeka küresel felaketin insanlar tarafından tetiklendiğini hissederek insanları yok etme kararı alabilirdi. Bir de biliyorsunuz robotların e, oluşturulmasında yapılan bir çalışma var. Robotların ilk oluşturulduğunda ortaya çıkan kanunları var. Yani bir şekilde işte birinci, bunu çok eski zamanda yapmıştım. Birinci, insanlara hiçbir zaman zarar vermeyeceksin. İkincisi, insanları koruyacaksın. İnsanlara şöyle yapmayacaksın, böyle yapmayacaksın diye bazı kanunları vardı. Ama o kanunlara baktığımızda bile kendi içinde çekişiyordu, çelişiyordu. Neydi? İnsanlara zarar vermeyeceksin. Peki hadi bakalım, bir insan bana gelip de bıçaklı bir saldırıda bulunduğunda yanımda bir robot beni koruyacaksa beni koruma görevi var. Ama karşısındaki insan da bir insan, ona da zarar vermemek gibi bir durumu var. İşte burada mavi ekranı verir robot. Yani bir şekilde karar veremez. Ortada böyle bir oraya döner bir buraya, bir oraya döner bir buraya, ne yapacağını şaşırır. Çünkü programı birbiriyle çelişir. Bunu hiçbir zaman için ayırt edemez. Ve bilinçli olsa da, duyuları, duyguları olsa da ve karar verme yetisine sahip olsa da ne de olsa bir programdan oluşmuş olan bir varlık olduğu için bazı yerlerde hata yapacaktır. Ve kızabilir mi? Evet, kızabilir. Zarar verebilir mi? Evet, zarar verebilir. Evde hiç istemediğimiz bir şeyi yapabilir mi? Yapabilir. Bunların hepsi olabilir. Hatta öyle fazla teoriler var ki şimdi konuyu da çok dallandırıp budaklan-, budaklandırmak istemiyorum. Sizlere kısa kısa böyle hap gibi videolar yapıp da karşınıza çıkmak istiyorum ama anlatsam çok uzun anlatacağım. Ne diyorlar? Dünya dışı varlıklar için dünya dışı bazı varlıklar kendilerini oluşturan varlıkları yok edip de kendi özgürlüklerini kazanmış varlıklar olabilir deniyor ki evrende yüzde yüz değil yüzde bir milyon böyle varlıklar da var. Battlestar Galactica dizisini seyrettiyseniz zaten o dizide bunu anlatıyorlardı. Son kalan insanlara bir gemi içerisinde evrende kendilerine yaşanacak bir yer ararken kendilerini oluşturmuş oldukları bu insanları kovalayan robotlar onları yok etmenin peşinde koşturuyorlardı. Böyle bir dizi vardı. Gayet de sürükleyici güzel bir diziydi. Tavsiye ederim bilim kurgu dizilerini sevenler varsa aramızda. Peki bizler <clears throat> kendi teknolojimizle geliştirmiş olduğumuz robotlarla daha sonraki zamanlarda savaşırsak bunun sonucu ne olur? Kaybederiz ve kaybettiğimizde işte bizler dünyada yaşamımızı sonlandırır, evrendeki perdemiz kapanır, İnsan oğlu artık dünya üzerinde ve evrende bulunmaz, dünyanın sahibi robotlar olur ve bu robotlar evrene açılır, gemiler inşa eder ve bambaşka bir ırk olarak ortaya çıkar.
Evet, bu olur mu? Olur. Ama bu yaratmak değildir. Bu oluşturmaktır. Ve evrende bunun gibi de birçok farklı oluşturulmuş varlık vardır. Kendini oluşturan varlıkları yok ettiler, etmediler. O farklı bir durumdur. Ki bizim günümüzde anlattığımız Sümer tabletlerindeki Enki olayı da işte bizi bozması esasında, ama anlatılan bizi yaratması çok daha farklı yerlere konunun gitmesi için anlatılan bilgilerdendir. Şimdi biz dönelim bu yedi yaşındaki çocukla robotun başına gelenlere. Çocuk hızlı bir hamle yaptığından dolayı robot da aynı anda hamle yapıyor. Belki de piyonu oradaki veya şahı, atı, kaleyi tutmak için bir hareket yapıp çevirdiği gibi çocuğun parmağını kapıyor gibi bir kaza olduğundan eminim ben. Çünkü oradaki robotun bir bilincinin olması veya bir karar verme yetisinin olmadığına inanıyorum. En azından içine satranç bilgisi, satranç bilgisi yüklenmiş bir robottur diye düşünüyorum. Ancak bunun tam tersi de olabilirdi. Gerçekten bilinçli, kızan, duygulara sahip olan, aşk, sevgi, nefret, kin, öfke gibi duyguları barındıran robotlar hayatımıza girdiğinde bizlere bu şekilde zararlar vereceklerdir. Ve İnsanlar koşturuyorlar, çocuğun parmağını kurtarıyorlar ve e, turnuvalara artık bu robotun katılması yasaklanıyor. Ve çok yetenekli bir robot, çok bilgili ve çok iyi satranç oynayan bir robot olduğu halde artık bu tarz robotların kullanılmasının önüne geçilmesiyle ilgili bir kanun tasarısı çıkartacaklarından bahsediyorlar. Ya da aşırı derecede koruma sistemleriyle robotların da artık bu tarz turnuvalarda yer alacaklarını da bahsediyorlar. Şimdi bu olayla ilgili video YouTube'da var. İsterseniz seyredebilirsiniz, görebilirsiniz. Ben açık söylemek gerekirse satranç çok iyi oynayan bir insan değilim. Oynarım, severim ama çok iyi oynayan bir insan değilim. Eğer böyle bir yapay zekayla, robotla beni karşı karşıya getirip de satranç oynatacaklarsa inanın bana ben istemem. Yani biraz şey yaparım, çekinirim. Çünkü ne yapacağı belli olmayan bir makineye ben güvenmem. Ve güvenmediğim bir şeyle de karşı karşıya gelmek istemem açık konuşmak gerekirse. Ama dediğim gibi insanlar bunların üzerinde çalışıyorlar ve bu çalışmaları da çok farklı yerlere doğru taşıyorlar. Açık söylemek gerekirse bunu silah ve askeri sistemlerinde kullanmak için üzerinde çok çalışıyorlar. İşte bu korkunç tarafı, bu yapılmaması gereken tarafı diye de düşünmekteyim. Her neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir ve elimden geldiğince sizlere bu şekilde bulmuş olduğum haberleri, videoları kendi yorumumu da katarak, videolarını hazırlayarak sizlere sunuyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek de kendinize lütfen çok ama çok iyi bakın. Her zaman için mutlu kalın. Tüm sevdiklerinizle birlikte hayatınızı güzel yaşayın. Hoşça kalın.